Gürkan Usta, balatalar bitmiş mi değiştiriyoruz?
Evet.
Mercedes'te sizin için tek diyorlar.
Doğrudur. Mercedes, Audi, B M W bunlar bizim sıklıkla yaptığımız, tamiri gerçekleştirdiğimiz araçlar.
Yani bakın benim işim diyorsun.
Evet.
Balataları çok güzel taktikle çıkarıyorsun ama tebrik ediyorum ya.
Orijinal servis.
He, o tornavida özel tornavida.
Tabii ki.
Yani siz artık ufak araba yapmazsınız hani Duster falan.
Yok. Öyle öyle şey işimiz yok. Duster'la Master'la.
Birazcık da kaliteye koşuyorsunuz gibime geliyor.